Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere patatesli omlet tarifimi vereceğim. Bunun için gerekli malzemelerimiz dört adet orta boy küp küp doğranmış patatesimiz var. Rendelenmiş kaşar peynirimiz, bir tutam maydanozumuz, iki adet yumurtamız, yarım çay bardağı sütümüz ve bir miktar tuzumuz var. Öncelikle patateslerimizi yağda kızartacağız. Evet, şimdi malzemelerimizi hazırlıyoruz. Yumurtalarımızı çırpacağız. Evet, sütümüzü ekliyoruz. Maydanozumuz. Birazcık zeytinyağımız ve kaşar peynirimizi ekliyoruz. Bir miktar da tuzumuz. Bunları çırpıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi patateslerimiz kızardı ve tavaya aldık. Şimdi çırptığımız malzemeleri ekliyoruz. Şöyle üzerine. Börek tadında oluyor aynı. Evet, şimdi pişmesini bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, patatesli omletimiz hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.